No, Charlie. Benim için yaptığın şeyin farkında bile değilsin. Tek söyleyebileceğim şey: teşekkür ederim. Yaptığın her şeyde bu kadar inanılmaz kötü olduğun için. <laughs> Sağ ol.
<laughs> Seni gerizekalı!
Ne oluyor lan? Sandalyene dön hemen.
<laughs> Charlie elini sürmeyeceğine dair söz vermiştin. Ama kendini alıkoyamadın değil mi? Seni pis sapık. Sürekli bunu yapıyorsun ve bundan nefret ediyorum.
Ne bu? Bu mu yani? Onun canını bile yakmadım lan.
Canını yakmayacaksın demedim ki aptal. Sana elini sürmeyeceksin dedim. Ve sürdün. Seni acınası amatör.
Kelime oyunu mu? Beni siktiminin bir teknik şeyiyle mi yendin lan? Taşak mı geçiyorsun?
İşe yaradı değil mi? Canım ben bir şeytanım. Bu bizim şeyimiz işte. Ha, tahmin edilebilir olmasa ne olurdu?
Sikeyim seni! Özgür olman umurumda değil. Sadece seni tekrar kölem yapacağım. Hiç bu kadar güçlü olmamıştım.
Oh, acele etme derim. Sonuçta artık cehennemdeki en güçlü günahkar sensin. Rica ederim. Bu güç alışın sayesinde beni bir süredir geride tutan bir zinciri daha kırdım. Ve şimdi bunu son bir kez bitirme vakti geldi. Sonunda beni zorlaştırabilecek bir savaş. Senin çığlıkların çok zevk veren bir yayın olacak.